Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih Emre. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar Roblox parkurda ben biraz geldim. Arkadaşlar şu an doksan yedideyim. Evet, gördüğünüz gibi bu oyunun tamamını tamamlayacağız arkadaşlar. Bana inanmayanlar için gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Öldük. Arkadaşlar e, ben buraya bir geçeyim, sonra geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, e, gene buradayız. E, işte geçtim ben bu bölüm arkadaşlar. Zorlandığım yerleri keseceğim. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Burayı da ben bir yine keseyim arkadaşlar. Sonra geliyorum hemen. Arkadaşlar vazgeçtim duraklatmayı. E, kimileriniz inanmıyor. Neyse ben böyle oynayayım arkadaşlar. E, bakın biraz ilerledim görüyorsanız. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Bu arada bu video on like gelirse e, e, arkadaşlar yeni bro işte spoiler vereyim. Brookhaven R P videosu gelecek arkadaşlar. Hemen şey yapalım. Yeni güncellemeyi şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ya ben şu yarısına geleyim arkadaşlar. Sonra zaten e, duraklatayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, yani bir iki tane top kaldı arkadaşlar. Onu da şimdi sizlerle birlikte oynadım. Hemen devam ediyoruz. Zıplayarak geçeceğiz sanırım arkadaşlar burayı. Evet. Siz de benim gibi yani öğrenirseniz hareketleri böyle kolayca geçebilirsiniz buraları. Evet. Buralar basit arkadaşlar ya parkur. Roblox aslında yani basit yapmışlar. Çok kolay yani. Onu on beş yaşı ay, yani beş aylık bebek gibi yapar yani. Benim kuzenim bile yapar onu da. <laughs> Öldüm. Şimdi bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Şey sorun ben oldum. Bu biraz yani bura biraz zormuş. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi on like gelirse Brookhaven R P güncelleme gelecek. Evet arkadaşlar hemen geçelim. Uzun olmasın video ya. Hemen yüze geldim mi kapatayım arkadaşlar. Heh ya yüzeymiş pardon. Şuraya geçeyim arkadaşlar. Hemen videoyu donduracağım ve Evet arkadaşlar, videoyu çok uzatmamam için burada bitiriyorum. Arkadaşlar gelemedim. Bir sonraki videomuzda bu eli yapı bu eli yapıp sonra öbür videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Hepinize bay bay, görüşürüz. Şu altta bir tane tuş var. Oradan abone olabilirsiniz. Abone ol yazan. Görüşürüz. Ya da kanala gidip abone olabilirsiniz. Insta'yı takip etmeyi unutmayın. Beni de takip etmeyin. Arkadaşlar adım vardı Salih Emre alttan ro bir. Hadi görüşürüz.